Evet, yüzdük yüzdük kuyruğuna geldik. Artık on birinci sınıf bitiyor arkadaşlar. Çözünürlüğe etki eden faktörler. Şimdi çözünürlüğe etki eden faktörler deyince bu derste sakın ha çözünürlüğe etki eden faktörlerin tamamını beklemeyin. Onu daha sonraki başka onuncu sınıf konularımızda izleyebilirsiniz. Çünkü çözünürlük konusu hem T Y T'yi ilgilendirir hem de A Y T'yi ilgilendirir. Biz A Y T kısmındayız. Denge ile alakalı. Dolayısıyla çözünürlüğe etki eden bir sürü faktör var. Ne var? Çözücü cinsi, çözünen cinsi, sıcaklık, gazlar için basınç, ortak iyon. Arkadaşlar biz burada iki tanesiyle ilgileneceğiz. Kısa bir dersimiz, bitiriyoruz artık. Çözünürlüğe etki eden faktörlerin birincisi sıcaklıkla. Bakın iki tane grafik çizeceğim. Sebebi ise sıcaklık deyince bizim elimizde şu gerekiyor. Yani elimizdeki tepkime endotermik mi, egzotermik mi? Ben endotermik bir tepkime için çizeceğim. Endotermik bir tepkimenin. Acaba sıcaklığını değiştirdiğimde çözünürlüğü nasıl değişir diye bir baksam. Arkadaşlar şöyle bir grafik çıkacaktır karşınıza. Endotermik tepkimelerde sıcaklık arttıkça çözünürlük artacaktır. Egzotermik tepkimelerde ise arkadaşlar, egzotermik tepkimelerde sıcaklıkla çözünürlük ise nasıl orantılı olacaktır? Ters orantılı olacaktır. Şu şekilde görebiliriz. Bakın burada iki tane nokta seçeyim. Bu biraz T Y T kısmıdır da şu noktayı seçtim. Burası grafik üzerinde seçmiş olduğumuz bu nokta bize verilen T bir sıcaklığında çözmesi gereken kadar maddeyi çözdüğü için bu nokta bizim doygun çözeltimizi temsil eder. Yani grafikler doygunluk sınırını gösterir. Doygunluk sınırı. Grafiklerin üstünde kalan bölge ise mesela şuraya geldiğimizde arkadaşlar şu sıcaklıkta eğer çözmesi gerekenden fazla varsa şu taradığım alan çözmesi gerekenden fazla olunca ne olacaktı? Çökecekti arkadaşlar. Burası bizim çökme bölgemiz. Çökme bölgesi. Grafiklerin altında kalan taralı alanda, onu da başka bir renkle tarayayım. Şurası arkadaşlar. Şu taralı alanda arkadaşlar doymamışlık bölgesi diye geçer. Doymamışlık. Bu T Y T'de bolca bunlarla ilgili soru görürsünüz. Şimdi bizim işimiz burada bunda değil. T Y T kısmına girmiyorum. Çözünürlükte sıcaklık nasıl değişti anladık. Peki bizim bunu dengeye de görmemiz gerekiyor. Daha evvel biz sıcaklığın dengeye olan etkisini görmüştük. Endotermik bir çözünmeyi ele alalım mesela. Ne yapalım? Etki olarak, hani etki tepki görüyorduk ya. Etki olarak şunu yapalım. Sıcaklık arttırılsın arkadaşlar. Sıcaklık arttırılıyor. Şimdi görebileceğiniz gibi sıcaklığı arttırırsam benim sistem ne yapacaktır hemen? Buradan kaçacaktır. Sağa doğru kayacaktır. Yani denge çözünme lehine ilerler. Denge, arkadaşlar virgül koyalım. Çözünme tarafına veya sağa doğru kayar. Çözünme tarafına.
Peki eğer dibinde katısı varsa biraz daha çözündüğü için bir kere dipteki katı kütlesi zamanla azalır arkadaşlar. Katı kütlesi azalır. Derişimi değişmez. Aman dikkat, o yüzden zaten denge bağıntısına yer almıyoruz. Sağa doğru kaydığı için arkadaşlar anyon ve katyon derişimlerimiz, anyon ve katyon derişimlerimiz ne olur? Katyon derişimlerimiz artar. E, anyon ve katyon derişimi arttığı için Kçç ne olur? Kçç de artar. Yani kısaca şöyle yazabilirim. Endotermiklerde arkadaşlar sıcaklığı arttırmanız çözünürlüğü arttırır. Bu şekilde yorum yapabiliriz. Çözünürlüğü arttırır. Bakın ne yaptık? Sıcaklığı arttırdık. K Ç Ç'miz de artmış oldu. Endolarda doğru orantılı. Daha evvel denge etki eden faktörlerde sıcaklık adı altında görmüştük bunu. Şöyle bir sonuca varabiliriz o zaman. Endotermik tepkimelerde sıcaklık ile Kçç değerimiz nasıl orantılıymış? Doğru orantılıymış. Yani siz sıcaklığı arttırır iseniz endotermiklerde Kçç değerimiz de artacakmış. Egzotermiklerde o zaman nasıl orantılı olacak? Ters orantılı. Yani siz egzotermik bir tepkimede eğer sıcaklığı arttırır iseniz Kçç değeri de düşecektir. Şöyle gösterelim. Atayım kafadan. X Y katısı arkadaşlar X artı ve Y eksi diye çözünsün ve egzo olsun. Siz kalkıp böyle egzotermik bir tepkimenin sıcaklığını arttırırsanız denge sola kayar. Sola kaydığı için iyon derişimleri azalır. Azaldığı için de Kçç azalmış olarak karşımıza çıkar. Hemen bununla ilgili birkaç soru çözeceğiz. Buradan başlayalım. Arkadaşlar bu soru bence bu sıcaklıkla alakalı tüm e, şeylerimizi giderecek, pürüzlerimize. Bir bakalım, diyor ki X Y iki katısının yirmi derecede ve kırk derecedeki Kçç değerlerini vermiş. Şimdi bir önceki bilgiden hatırlayalım. Sıcaklık ne olmuş bakın? Artıyor. Tamam, bunu buraya not aldım. Sıcaklık artıyor. Peki Kçç değeri ne oluyor? Kontrol ettiğimizde evet Kçç de artıyor. Yani nasıl orantılı? Doğru orantılı. Bir önceki bilgiye baktığımızda doğru orantılıysa nasıl bir tepkimeymiş bu? Endotermik bir tepkimeymiş. Arkadaşlar bunun endo mu egzo mu olduğunu soruyor. Egzotermik değil, endotermik tepkimeymiş. Şimdi gelelim diğer şıklara. Bunun yirmi derecedeki çözünürlüğünü soruyor arkadaşlar. A şıkkından başlayalım. yirmi derecede. Elimizdeki ne yapıyorduk önce? Önce bu katının bir çözünme tepkimesini yazıyorduk hatırlarsanız şöyle. X artı iki ve iki y eksi diye. Şimdi bunun çözünürlüğü S olsun. O zaman S bundan, iki S bundan. Kçç yazdığımızda X'in derişimi S çarpı Y'nin karesi, önündeki katsayı iki S'in karesinden arkadaşlar K Ç Ç'miz buradan dört S küp yapar. E, K Ç Ç'yi de vermiş. Şunu biraz daha toparlayayım arkadaşlar. Bunu otuz iki çarpı on üzeri eksi on iki yazıyorum. dört S küpe eşitliyorum.
Şunlar cortladı sekiz. Küp kökünü aldığınızda S buradan iki çarpı on üzeri eksi dört molar diye çıkar. Bakın bunun yirmi derecedeki çözünürlüğünü bulmuş olduk. Şimdi C şıkkında da diyor ki bu tuzun kırk derecedeki doymuş çözeltisini yirmi dereceye getirelim. O zaman arkadaşlar biz ne yapalım? Bunun kırk derecedeki çözünürlüğünü de bulalım. Kçç neydi? Biraz önce yapmıştık. K Ç Ç'miz burasıydı arkadaşlar. dört S küptü. Eşittir. Bunu biraz toparlayalım. yüz sekiz çarpı on üzeri eksi on ikiye. Bunları sadeleştirdim. yirmi yedi. Küp kökünü aldım arkadaşlar. S buradan üç çarpı on üzeri eksi dört molar diye çıktı. Şimdi bir litrelikse bunları aynı zamanda mol olarak alabilirim. Bakın. Ben şuradan nereye getireceğim? yirmi dereceye getireceğim. Çözünürlük azalacak. Aradaki fark kadarı çökecek. kırk derecedeki doygunu aldım. yirmi dereceye getirdim. Aradaki fark ne kadar arkadaşlar? Hemen buraya not alabiliriz onu. Onu da başka bir renkle alalım. Aradaki fark on üzeri eksi dört mol çökecekmiş arkadaşlar. Bunu soruyor. Eğer kütle falan sorsaydı M A verip buradan işlemde yapabilirdik. Evet, gelelim çözünürlüğe etki eden faktörlerin ikincisini arkadaşlar. Ortak iyon. Burada da biraz hesap kitap yapabiliriz. Arkadaşlar ortak iyonu şöyle düşünmenizi istiyorum. Bayanlar özellikle iyi dinleyin. Mesela bir bayan bir davete gidecek. Diğer başka bir arkadaşı da aynı davete gidecek. Fakat enteresan bir şekilde aynı elbiseleri giymişler. Aynı elbiseleri giydikleri için biri girmiş önceden davete. Arkadan gelen o davete girmek istemeyecektir. Bir açacak kapıyı, aa, aynı kıyafetten biri var. Buna bayanlar arasında ortak elbise etkisi veya argo olarak söylenen pişti diyoruz. Erkeklerde böyle bir sıkıntı yok. Mavi lacivert özelde. Yani şöyle düşünün. Mesela bakın su davet vermiş. Kim gelmiş önce? Gümüş klorür. Gelmiş, klor elbisesini giymiş de. Sonra ben burada klor çözmeye çalışıyorum. Biraz daha N A C L atarsam. Bakın ortak iyon geliyor mu? Geliyor. Dolayısıyla pişti oluyorlar. Dolayısıyla çözünürlüğün azalması gerekiyor. Oraya girmek istemeyecektir. Veya çözünen de oradan çıkmak isteyecektir. Biraz daha bilimsel konuşalım. Gümüş klorür katısını arkadaşlar şu şekilde aldık. A G artı klor eksi diye. Bakın şimdi ben buraya sodyum klorür tuzu eklersem bu da biraz çözünecektir. E hocam bu doymuş nasıl çözünecek? Ya bunu şöyle düşünün. Yani bizim suyumuz gümüş klorüre doymuş. Sodyum klorüre doymamış ki. Ben akşam yemeğe oturuyorum. Buraya kadar doyuyorum. Ama üzerine tatlı yiyorum. Yemeğe doydum, tatlıya doymadım. Yani gümüş klorüre doydu diye başka hiçbir şey çözemez değil. Sodyum klorür çözünür. Dolayısıyla ondan da klor geldiği için bizim klor iyonları derişimi zamanla artar. Denge ne tarafa kayar? Tabii ki sola kayar. Sola kayma ne taraf? Çökme yönü. Arkadaşlar çökme yönüne kaydığı için çökme yönüne kayar denge.
Yazalım bunu. Çökme yönüne kaydığı için sola doğru gittiği için çözünürlük azalır arkadaşlar. Yani ortak iyon geldikçe çözünürlük azalırmış. Aman buna dikkat edin. Ortak iyon çözünürlüğü azaltıyor. Evet, hemen yapalım o zaman şimdi. Hem sudaki çözünürlüğünü hesaplayalım hem de bir de ortak iyonla yapalım. Arkadaşlar sudaki çözünürlüğü hesaplamayı daha önce öğrenmiştik. Bir daha alayım ben buraya. X Y iki tuzunun çözünme denklemini alıyorum şimdi. X artı iki, iki Y eksi. Bu katı bununla işim yok. Şimdi bunun sudaki çözünürlüğü S olsun. S bundan, iki S bundan gelir. Kçç de arkadaşlar X'in derişimi çarpı Y'nin karesi, yani dört S küp yapar. Kçç'yi de vermiş. dört çarpı on üzeri eksi on iki eşittir dört S küpe. dörtler gider. S arkadaşlar on üzeri eksi dört molar diye çıkar. Neredeki? Saf sudaki çözünürlüğü. Şimdi bunun Z Y içindeki çözünürlüğüne bakalım. Gençler beni gene ilgilendiren bu. Bunun K Ç Ç'sini vermiş. İyi dinleyin burayı. Sorularda kimin K Ç Ç'sini veriyorsa sizin için önemli olan madde odur. Hemen kalemimizin rengini de değiştirdik. Biz gene X Y iki ile ilgileniyoruz. Şununla. X artı iki ve iki Y eksi diye çözünüyor. Şimdi bunun içindeki çözünürlüğü de ne olsun gene bu sefer? S olmasın da A kadar olsun mesela. A bundan, iki A bundan çözünsün bunun içinde. Fakat burada bizi ilgilendiren bir iyon var bakın. Ortak iyon geliyor. Ne kadar? on üzeri eksi iki. Yani oradan da on üzeri eksi iki molar Y geliyor. Arkadaşlar elimde ne kadar Y var toplamda? iki A artı on üzeri eksi iki var ama biz bunu ihmal ederiz. Niye ihmal ediyoruz? Çünkü X Y iki tuzunun çözünürlüğü çok azdır. Nereden anladım? E Kçç vermiş. Suda az çözünen bir tuzdur. Dolayısıyla çözünmeden geleni ihmal ederiz. İhmal ettikten sonra ben şimdi bunun K Ç Ç'sini tekrar yazayım. A çarpı X çarpı Y'nin karesi. Y'yi de on üzeri eksi iki bulmuştuk. on üzeri eksi ikinin karesi. K Ç Ç'miz değişmedi. dört çarpı on üzeri eksi on iki. A çarpı on üzeri eksi dört. Arkadaşlar A dediğimiz buradaki çözünürlüğümüz dört çarpı on üzeri eksi sekiz molar diye çıktı. Gençler bakın saf sudaki çözünürlüğü, bunun içindeki çözünürlüğü ne kadar azaldı? Ne, yaklaşık on bin kat çözünürlüğünde bir azalma meydana geldi. Arkadaşlar şimdi bazı kitaplarda görebilirsiniz. Bunlarla alakalı seçimli çöktürme falan soruları var. Onlar müfredattan kalktı. Yani seçimli çöktürmeyle bizim işimiz yok. Buraya kadar. Velettallin amin. Arkadaşlar bitti. on birinci sınıfı bitirdik. Artık yapıştırın. Dilediğiniz kadar soru çözün bu konuyla da alakalı. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Diğer tabii ki onuncu sınıf videolarımızda da şöyle bir göz gezdirin. Hoşça kalın.